Sayın Başkan, ben bir eski Ülkü Ocakları Başkanıyım.
Evet.
Ülkü ocaklarının ülkenin meseleleriyle ilgili, milliyetçilikle ilgili suçlanabilecek hiçbir şeyi yoktur. Biz Güneydoğu'da Bingöl Belediye Başkanımız rahmetli Hikmet Tekin'den, Zaza'dır kendisi. Biz Ağrı'da Mustafa Bağışlayıcı'dan, Hacı'dan, Kürt'tür kendisi. Buralarda şehitler verdik. PKK köpekleri öldürdü onları. Burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hiç kimse Türk milliyetçilerini, ülkücüleri ırkçılıkla suçlayarak, ırkçılık yaparak başka söylemlerle tarihi karartmasınlar. Bu ayıptır, yanlıştır. Sabrın bir sonu vardır. Bu sabrın sonu buradaki nefret söylemleriyle son bulundurulmamalıdır.
Söyleyene değil söyletene bakacaksın işte onları.
Bugün cezaevinde devlete isyan etmiş bir eşkıyanın barış, savaş, bir takım efsunlu kelimelerle Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını küçük düşüren, devleti küçük düşüren söylemleri nefretle kınıyorum. Burası Türkiye Büyük Millet Meclisi. Devlete isyan etmiş, milletvekili de olsa tutuklanır, herkes tutuklanır. Burada 94'ten, 85'ten, bilmem nereden hiçbir şey olmaz.
Sayın Başkan. Sayın Başkan.
Devlete isyan olmaz burada.
Konuşma hakkı yoktur onun.
Burada devlete isyan olmaz.
Yok.
Burası Türkiye Büyük Millet Meclisi. Teşekkür ediyorum.